Bu nedir ya? Ha? Of be abi, öf!
Ya bir sakin olsana. Bir şey olsaydı hatırlardık. Yani herhalde.
Tamam da kardeşim, nedir bu? Yani biz bunu nasıl açıklayacağız? Hadi fotoğrafı koydun, niye etiketliyorsun? Neden etiketliyorsun? Yani biz ne yapacağız şimdi?
Vallahi ya biri kendini feda edecek. Gecenin hesabını tek başına ödeyecek ya da Alman usulü. Herkes kendi payına düşen tribi yiyecek.
Evet, trip atanın var yani.
Yok be abi. Lafın gelişi söyledim.
İyi peki öyle olsun.
Efendim Sebo. Hı. Açılış mı? Uyar tabii ya. Yok niye bozsun? Boştayız zaten. Kaçta? Tamam eyvallah kardeşim. Tamam görüşürüz. Bir hafta önce hayatımın işini çekiyordum. Şimdi açılışta şipşakçılığa okeyiz. Boyuna boş ver çekiyorum abi içimden.
Ya bir hafta önce hayatımın kadının yanındaydı. Şimdi bak yok. Kaybettim işte. Ama boş veremiyorum.
Vallahi komşu daha geçenki fotoğrafı soramadan bu ne ya?
Usta bak bildiğin gibi değil.
Ya kıvranma, genç adamsın. Yapacaksın tabii oğlum. Ama önceki mevzu hani şu kızın önünde diz çökmeler falan. O toplara girme Selim'cim. Erkekliğinde bir gururu var. Hadi.
Dur abi sen bekle. O defter daha kapanmadı. İyi insan lafın üstüne gelirmiş. Gel bakalım Şebnem Gürsoy. Hoş geldin Rüyacığım.
Hoş bulduk.
Bu ne? Kendine benzetmişsin kızı.
Doğru kişiyi rol model aldı diyelim.
Güzel olmamış mıyım Selim abi?
Aa, olur mu öyle şey bir tanem? Melek gibi olmuşsun. Eminim sınıftaki bütün erkeklerin aklı başından gitmiştir.
Gitti zaten. Diğer kızlar Kezban'ın dibi.
Rol model ha?
Öyle canım, ne oldu, şaşırdın mı? Lord of the Laleli, Türk-Rus dostluğunun Everest'i. Ha? Ahlaksızın zararlarını mı tartıştın dün gece?
Şebnem.
Ne Şebnem? Okuyabildin mi bari dün gece bütün Rus klasiklerini? Hı?
Kız Rus değildi bir kere, İngilizdi. Ayrıca bilip bilmediğin konularda saçmalamazsan sevinirim.
Anladım. Özrü kabahatinden büyük atasözünün doğruluğunu kanıtlamaya çalışıyorsun.
Şebnem.
Ya da e, yüzsüzlük engin bir denizdir. İnsan konuştukça batar haleti ruhiyeni sergilemekten çekinmiyorsun.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Bir şey kaçırmış sayılmazsın Rüyacığım. Sadece Şebnem ablan konuşuyordu. Zaten anlaşılabildiği zamanlar tarihe geçiyor.
Rüyacığım, e, Selim abin bugün açıklama kıtlığı çekiyor. Artık dün gece ne haltlar karıştırdıysa.
Bana bak Şebnem. Hiçbir şey bilmiyorsun ama her konuda saçmalıyorsun. Bu söylediklerine pişman olacaksın. Ha bu arada en kısa zamanda senin şu özgüvenini budayıp kuşa çevireceğim.
Beklerim.
Tamam. Mesela bugün. Kaybeden yarın Sebastian olur. Anlaştık mı?
Yenilen pehlivan güreşe doymaz sendromuna yakalandım diyorsun. Anlaştık.
Hı hı. Saati bildiririm.
Rüyacığım, acil gidiyoruz.
Görüşürüz Selim abi.
Görüşürüz Rüyacığım. Yalnız arkadaşlarını seçerken dikkatli ol.
Anlamadım.
Rüyacığım boş ver, Selim abinin son şakası da güldürmedi. Bu da gol değil.
Kal istersen, git istersen, sabaha kadar otur konuş istersen.
Görüşeceğiz.
Ateşle barut yan yana olma.
Paintball. Sen beni paintball'da yeneceksin. <laughs> Gerçekten şu anda fantastik edebiyata göz kırpıyorsun.
Maalesef bugün karizmanı defnediyoruz küçük hanım.
Affediyorum seni. Gerçekten şu anda affediyorum. Yani Şebnem Gürsoy'un kırgınlıkları garson boy, yüreği battal bedendir. Senin de bir karizman var değil mi? Affettim gitti.
Ayağıma kapanacaksın.
Hadi oradan be. Hadsiz.
Çok konuştuk, başlayalım istersen.
Başlayalım.
Teyzoş, rüya sende, ben kaçtım, sevgilerden bir demet. Allah aşkına Rüyacığım, bu cümle içerisinde herhangi bir açıklama görüyor musun? Rüyacığım, Şebnem ablanın ne işi varmış biliyor musun? Anlatmayacak mısın yani? Sır mı? Kızabilirim ama.
Kızma sen üzüldüm.
Ay, ay ben seni yerim, yerim. Gel buraya konsantre Şebnem Gürsoy. Ay sen dünya tatlısısın ya, ne tatlı bir şeysin sen. Bakayım, ay.
Bazen istediğin gibi gitmez hiçbir şey hayatında. Bulursun kendini bakarken boş boş kendine aynada.
Nerede bu hadsiz ya? Bırakıp gitti mi beni?
Şu özgüvenin bir kara kökünü alalım.
Kaçanın kovalandığı bu dünyada kovalayan olmayı kolay mı sandın? Aşkın peşinde koşturacaksan çok çok hızlı olman lazım. Koş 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 olana kadar. Koş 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 onu bulana kadar. Koş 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 yakalayana kadar. Koş peşinde aşkın ölene kadar. La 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 la.
Şebnem Hanım. Yarın yapılacaklar listesini ben size gönderirim. Bu arada çok komik duruyorsun ya. Ama kızma bu kadar Şebnem.
Kes!
Mersi.
Hmm. Ya şöyle afilli bir pödokrem yemeyeli gerçekten asırlar oldu diyebilirim.
Afiyet olsun. Kızlar, bu Şebnem'in en çok sevdiği tatlı. Beş yaşındaydı, Paris'e gittiğimizde sürekli zırıl zırıl ağlıyordu ta ki bu tatlıyı keşfedene kadar. Neredeyse bütün geziyi burnumuzdan getirecekti yani.
Ama yalnız baba şefin de hakkını vermek lazım. Tam kıvamında olmuş.
Gerçekten çok güzel bir pötü kremmiş.
De.
Vallahi ben de çok beğendim. Ama bir aşurenin yerini tutmaz.
Ablam annemin aşuresine dayanamaz. Bir de güllaç var tabii.
Güllaç, evet. Ama gül suyu kıvamında olmalı, değil mi?
<laughs> Yani gerçekten size inanamıyorum şu anda. Ben burada diyorum ki bir şef ustalık eseri bitirme tezi olarak pedokrem yapmış. Siz bana burada aşure güllaç diyorsunuz. Yani sana olan saygımdan e, talihsiz açıklamanı duymamış gibi yapıp kendimi Fransız mutfağının kollarına atacağım kainat.
Tekin amca, ben gerçekten çok teşekkür ederim. Benim böyle bir yere gitmem imkansızdı.
Rica ederim, ne demek?
Babişim böyledir. Sinirli değilken dünyanın en cool, en tatlış, en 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 birinci babasıdır değil mi babiş?
Ya, gerçi Şebnem benim sinirli halimi daha çok seviyor olacak ki beni sinirlendirmek için elinden geleni ardına koymaz.
Ama babacığım senin de her rengin başka güzel <laughs> değil mi?
Bu arada sana önemli bir şey söyleyeceğim.
Ah, e, pardon acil çıkış kapısı nerede acaba? Attention please.
Tamam tamam, sakin ol, panik yapacak bir şey yok. Yine uzun bir süre görüşemeyeceğiz, sadece onu söyleyecektim. Şimdi şirketin yurt dışı ayağıyla ilgili bir takım gelişmeler var. Amerika'da yerel bir şirketle olan ilişkilerimizi biraz daha arttırmak istiyoruz. O yüzden bir sene kadar Chicago'da kalacağım canım.
İyi, rüzgarlı şehre benden selam söyle.
Ne olur. Gerçi içim rahat çünkü teyzen yanında.
Değil mi? Değil mi teyze anne yarısıdır. Zaten yirmi dört saat onun kurallarıyla yaşıyorum.
Bu arada kızımın sonunda aklı başında kendine yakışır arkadaşlarıyla birlikte olması da ayrıca beni sevindiriyor doğrusu. Yani gözüm arkada kalmayacak.
Siz merak etmeyin Tekin amca. Biz Şebnem'i hiç yalnız bırakmayacağız.
Zaten siz isteseniz de o sizi bırakmayacak gibi görünüyor kızlar. Değil mi?
Ya babiş. Ben seni çok özleyeceğim ya.
İnanayım mı?
Ee, valla aynı ortamda elli üç kadınla aynı kıyafette pişti olayım ki. Aa, yemedi. Ee, akşam sekizle dokuz arasında köprü trafiğinde kalayım ki. O da yemedi. Sabah bir uyanayım ki aa Ferhat güzel olmuşum. Vallahi şuradan şuraya atar yapmak nasip olmasın ki.
Tamam, tamam. İnandım.
Heh, bu arada iş görüşmesi yapacağın kişinin adı, adresi burada yazıyor. Tamam?
Ya baba inanır mısın sen gelene kadar holdingleşesim, bir time'a kapak olasım var. Ama küçük bir detay, bunlar olursa iddiayı kaybetmiş oluyorsun.
Tamam peki. Kızlar bu güzel gün için hepinize teşekkür ederim.
Asıl biz çok teşekkür ederiz Tekin amca.
Bak sizi önce Sena Sultan'a sonra da birbirinize emanet ediyorum. Tamam?
Siz hiç merak etmeyin Tekin amca.
Hadi hoşça kalın.
Güle güle enişteciğim.
Ay, ay. Tamam.
İyi yolculuklar.
Hadi hoşça kalın.
İyi yolculuklar.
Ha, geldi.
Şebnem Hanım bu sizin.
Ee, kimdenmiş?
Ee, bakkala bırakmışlar, Şebnem Hanım'a ulaştırın demişler.
Kızlar galiba Arda jest konusunda mümkün mertebeye ulaştı, koşun. <laughs> Aç aç. Ne?
Yapılacaklar listesi. Madde bir. Verilen emir uygun kostüm giyilerek yapılacak.
Ee, şey şimdi ben burada açmayayım. Çünkü ayıp olur. Ben iç çamaşırı sipariş etmiştim de babam harçlık vermişti.